Normal o.
Öncelikle tüm Rakipbul ailesine, camiasına iyi akşamlar diliyorum. Ee, playoff'un ilk maçını oynadık kendi adımıza. Zor bir maçtı. Öncelikle rakibimiz Mekansızlar takımını tebrik ediyorum. Ara ara ufak tefek gerginlikler olsa da centilmence bir maç geçti. Ee, bundan sonraki sezon için de başarılar diliyorum. Ee, bir konuyu da... Bir dakika kardeşim. <laughs> Bir konuyu da dile getirmek istiyorum buradan. Yani e, maçı e, Rakipbul koordinatörümüz Berkay Bey'in e, kırmızı kart pozisyonu izlemesini bir tavsiye ediyorum kendisine, rica ediyorum. Yani çok e, adil olmayan bir şekilde atıldı arkadaşımız. Hani hakemi arkadaşımızı eleştirmek için söylemiyorum ama bir izlesin. Bu konuda biz de gerekli itirazımızı yapmayı düşünüyoruz. Çok e, haksız bir şekilde atıldı arkadaşımız. Kritik maçımız var playoff'ta. Bu konunun değerlendirilmesini de e, rica ediyoruz. E, playoff'taki diğer bütün takımlara da başarılar diliyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Herkese hayırlı akşamlar. Ee, uzun aradan sonra arkadaşlar arasına katıldım. Güzel bir maç oldu. Ee, takımımız her zamanki gibi istekliydi. Rakip takımımı tebrik ederim. Güzel mücadele ettiler. Ee, bundan sonraki maçlara konsantre olacağız. Hayırlı akşamlar.